NURTEN Burcu Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Şimdi size Merhaba, NURTEN Burcu Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Şimdi size çıtır çıtır su böreği tarifi vereceğim. sekiz yumurtayı kıralım ve yoğurma kabına alalım. Güzelce karıştıralım. Bu işlemi birkaç dakika böyle devam ettirelim. Üzerine yarım çay bardağı su, ılık su ekleyelim. Bir yemek kaşığı tuz ekleyelim. Bu karışımımızı iyice karıştırdıktan sonra unumuzu dökelim. Hamurumuz güzel bir kıvam alana kadar karıştıralım. Bu işlemi hamurumuz iyice tutana kadar devam ettirelim. Hamurumuzu bu hale aldıktan sonra masamıza alalım. Masamızı ve elimizi yağladıktan sonra hamurumuzu iyice tekrar yoğurmaya devam edelim. Bu işlemi birkaç dakika böyle devam ettirelim. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra rulo haline getirelim. Sonra bir bıçak yardımıyla bezeler halinde keselim. Hamurlarımızı hepsini eşit şekillerde keselim. Kestiğimiz hamurları elimizle iyice yuvarlayalım. Beze yaptığımız hamurları bir tepsiye alıp üzerine bir örtü örtüp on dakika dinlendirelim. İç harcı için bir demet maydanozumuzu yoğurma kabımıza alalım. Onun üzerine iki yüz elli gram beyaz peynirimizi dökelim. Üzerine rendelemiş olduğumuz iki yüz elli gram kaşar peynirini de ekleyip iyice karıştıralım. Masamızın üzerine biraz un alarak bezelerimizi elimizle büyütelim. Oklava yardımıyla hamurumuzu iyice açalım. Tepsimizin büyüklüğüne göre hamurumuzu açmaya devam edelim. Hamurlarımızı haşlamak için tenceremize suyumuzu alalım. İçine bir yemek kaşığı tuz ekleyelim. Kaynamaya bırakalım. Hamurun ara katlarını sürmek için iki yüz elli gram tereyağını eritelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Kullanacağımız tepsinin altına bir yemek kaşığı yağı döküp iyice her yerine yayalım.
Açtığımız hamurlardan ilk önce kuru olanı tepsimizin altına yayalım. Her yeri eşit olacak şekilde hamurumuzu düzeltelim. Erittiğimiz yağı hamurun her katına eşit bir şekilde sürelim. İkinci hamurumuzu suyumuzda haşlıyoruz. bir iki saniye suyun içinde kaldıktan sonra hamurumuzu çıkartacağız. Hamurlarımızın ilki kuru olduğu için ikincisi ıslak olacak. Biri kuru, biri ıslak olacak. Bu şekilde böyle devam edeceğiz. Hamurlarımız, bezelerimiz on iki tane olduğu için altıncıya geldiğimizde iç harcımızı koyacağız. Şimdi süzgeçli hamurumuzu alacağız. Soğuk suda şoklamak üzere soğuk suyun içine atacağız. Suyunuz ne kadar soğuk olursa hamurunuz o kadar yapışmadan elinize gelecektir. Suyunuzun içine buz parçaları da koyabilirsiniz. Soğuk sudan çıkardıktan sonra bunu da tepsimizde eşit şekilde yayalım. Yaydıktan sonra bunun da üzerine her katına dediğim gibi yağımızı sürelim. Hamurlarımız bu şekilde böyle devam ediyor. altıncı sıraya geldiğimizde ise iç harcımızı koyacağız. Şimdi iç harcımızı koyalım. Her yerine eşit olacak şekilde iç harcımızı hamurumuzun üzerine yayalım. Sonra tekrar hamurlarımızı ıslak kuru olacak şekilde devam edelim. Son katı da tepsimize diziyoruz. Dizdikten sonra tepsimizi alıp kesime başlayacağız. Şimdi böreğimizi dilimlemeye başlayalım. Yukarıdan aşağıya yana doğru kare şekilde keselim. Böreğimizi dilimledikten sonra üzerine üç kaşık süt, iki kaşık sıvı yağ sürelim. Böreğimizi fırında yüz seksen derecede altmış dakika kadar pişirelim. Altı üstü iyice piştiğinden emin olalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.